Evet arkadaşlar, Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Kızım Eylül'le tekrar sizlerle beraberiz. Şampiyonlar Ligi akşamı. Galatasaray'ın olması gerektiği yerde, olması gerektiği akşamda. Bodo Glimt diye söyleniyor değil mi?
O ben hiç telaffuzlarda yokum.
<laughs> Bodo Glimt Şampiyonlar Ligi maç tepki videosunda karşınızdayız. Rahat maç bekliyorum. Ve bu akşam Barış'ın gecesi olacağını umut ediyorum. Sane'den de bir şeyler bekliyorum açıkçası bu akşam yine.
Evet.
İlkay hafif bir sakatlığı var İlkay'ın.
Sane artık kendini buldu. Galatasaray aynı kemik kadrosuyla çıkıyor zaten.
İlk 11'de yok. Evet.
Çok da güzel bir kadro.
Zaten Lemina ile Torreira bizim orta sahada vazgeçilmezimiz.
Sanchez, Abdülkerim zaten defans.
Osimhen zaten anlatmaya gerek yok.
Kanatlarda Barış, Yunus.
Tabii.
Normal Galatasaray yani. Klasik.
Ya ama Yunus bakalım neler yapacak.
Bakalım.
Yunus 10 numara pozisyona da devrilecek bu akşam.
Yunus da evet çok iyi oynadı.
Sane ile beraber. Sane de 10 numara pozisyonda. Değişik değişik.
Sen skor tahmini söylemeden ben söyleyeyim.
Evet.
Ben 2-1 düşünüyorum. Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum.
Ben 4-1 düşünüyorum. Galatasaray alacak diyorum.
Oha, ne yaptın?
Galatasaray gol yiyecek. Bodo Glimt'ten gol yiyecek Galatasaray. Ama 4-1, ben 4-1 biteceğini düşünüyorum.
Yer ama 2-1 alır dedim ben.
Bakalım. Barış'ıma bak be. Barış'ıma bak be. Bakıyoruz şeye, tribünlere.
Stada.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler diliyoruz. İlk yarıya geçiyoruz. <laughs> Ay Allah'ım ya. Hadi bakalım Galatasaray. Başarılar.
Oo.
Mario Lemina kazandı. Mario Lemina pasını verdi.
Vur be!
Güzel.
Vur be!
Karşı karşıya. Gol, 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 gol!
Osimhen! Osimhen, Osimhen!
Victor Osimhen!
Gel Osimhen gol attı, gel.
Baskı sonuç verdi.
Osimhen gol attı, Osimhen!
Lemina bitirdi. Harika
Dakika 3.
Dakika 3, 3!
bir gol daha. Victor Osimhen gönderdi Uğurcan. Şimdi Yunus'a geldi o top.
Oo, Sané'ye bak.
Yunus Akgün kontrol etti. Yunus
Yunus gider be.
Sané at.
ceza alanına girdi çıktı bir kez daha Yunus Akgün. Bastı topa, verdi pasını.
Çok güzel.
Şimdi Leroy Sané.
Yok offside.
Sané ortayı yaptı.
Geldi.
Osimhen kafayı vurdu.
Hadi be.
Haikin.
Hadi be!
Ay, kaçırdı elinden.
Harika, yine etkili geldik.
Osimhen ayakta asılı kaldı.
Victor Osimhen yine.
Ya bu adamın fizik kurallarında bir alıp veremediği var. Ben anlayamıyorum.
Vallahi ayakta asılı kaldı bak.
Üzerinde topu kazandı.
Oo, çok güzel indirdi.
Şimdi Yunus Akgün. Yunus'un pası. Ceza alanı içi. Leroy Sané orta geldi.
Oo.
Osimhen kafa vuruşu Nikita Haikin yine.
Hadi be.
Hadi be!
Ulan Barış ne yaptın?
Peş peşe toplar.
Sané neler yapıyor gördün mü? Topun dibine nasıl girdi arka direğe?
Victor Osimhen golü attıktan sonra
Sane hayatımda gördüğüm
iki tane etkili atağın içerisinde Haikin.
en kıvrak adam. Topla çok kıvrık oynuyor. Bak bir Gabriel Sara.
Ey bu adam Almanya'nın 10 numarası ya.
Bir Gabriel Sara.
Bak bak, topun dibine nasıl girmiş görüyor musun?
İşte Leroy Sané.
Hem dibine geç hem gole vermiş.
İşte Victor Osimhen.
Ben bu adamı korner.
Korneri kazandırıyor.
Aferin oğlum, aferin Yunus, aferin.
Bravo Yunus.
Ama çok akıllı bir şey yaptı.
Geri koşturdu Bodo'yu.
Orada hiçbir arkadaş yokken topu çarptırdı ve korner kazandı.
Bu kez Yunus'ta bir problem var.
Mantıklı kişilik.
Lemina şimdi Jakobs'tan destek var.
Oo, ne gördü?
İsmail Jakobs yerden çevirdi. Şimdi sekti Osimhen araya gitti. Haykin.
Osimhen kızma kızma.
Sektirdi Björtuft.
At.
Victor Osimhen. Haykin'de kaldı top. Bırakmadı peşinde şimdi. Victor Osimhen kazandı.
Gol be!
Sonrasında
Osimhen be! Osimhen be!
Osimhen. Bravo.
Hataya bak hataya! Gel bakalım gel gel!
İşte bak bir olur iki olur adamı kafayı yedirtirler.
Öyle oldu. Ne yapacaklarını şaşırdılar.
Hataya bak! Hataya bak!
Ben de dedim hata yapacak diye.
Hataya bak!
2-0 bitti.
Ama Yunus'la Osimhen'in koşusu
2-0 yaptık durumu.
Evet evet orada çok çok değerli, çok çok değerli.
çok büyük yani. Çok büyük bir koşu var orada.
Çok değerli.
33. dakika. Farkı 2'ye çıkartıyoruz.
Arkada Lemina ile Torreira'nın daha böyle baskısı, pas alanına bak.
Ali Sami Yen Spor Kompleksinde.
Pas alanını daralttılar. Şurada bak Eylül.
İşte Osimhen ve Yunus ama burada Yunus hiç
Şurada arkada bak arkada. Bak şurada görüyor musun bak.
He, atmasınlar diye şey
Galatasaray bırakmadı.
Atmasa bak şurada.
yaptı.
Bu baskıyı sürdürdü.
Bak.
Tamam.
O baskı işte bakın asist
Olması gerektiği yerdeler bak Barış.
Çok güzel, çok güzel, çok
oldu. Victor
Ya Osimhen'e ne
güzel.
Osimhen'e.
diyeceksin?
Affeder mi Victor Osimhen?
Osimhen'e ne? Nerede? Nerede adam?
Asla affetmez.
Nerede?
Yani
Çalıma bak çalıma. Aslan. <laughs>
Abi olmadan Şalay kademede. Aman dikkat Hauge, Hauge, Hauge.
aa, fol var, fol var, fol var, fol var, fol var.
Hauge dışarı.
Gol iptal,
Oo!
Hauge dışarı, nefesimizi
fol var.
Dışarı attı.
tuttuk.
Gol yok orada.
Dışarı attı, gol değil mi?
Nefesimizi tuttuk.
Hayır.
Maçtaki en net pozisyonları yansıttı Hauge.
Ben nasıl gol diye gördüm onu?
Leroy Sané, Leroy Sané lokomotif gibi gitti.
Sané'ye bak ya. Yürü be oğlum be. Yürü be.
Leroy Sané dribling halinde.
At lan.
Sané arada bıraktı.
Helal olsun.
Victor
Hadi be!
Osimhen. Çok önemli bir şans. Az önce onlar direğe takıldı. Devamında biz karşı karşıya pozisyon yakaladık.
Allah.
Osimhen'den baskı sonrası
2-0 önde bitirdik ama bak ne kadar tehlikeli takım olduğunu gördün mü?
Evet. Evet, evet gördüm.
Bak bir tane direkten döndü, bir tane de %100'ü gol kaçırdı adamlar. Tamam biz de bulduk ama buldu mu atacaksın.
Adamlar çok çabuk geldiler.
Bak biz bulduk attık, bulduk attık. Şampiyonlar Ligi'ne göre buldun attın. Şimdi bir gol daha bulacaksın atacaksın, onların şeyini gardını düşüreceksin. Evet ilk yarı baskın oyunumuz vardı.
Evet, ben çok beğendim yani Galatasaray'ı.
Osimhen.
Evet.
Bütün yani kötü oynayan oyuncu yoktu neredeyse. Hiç yoktu hatta.
Yok.
Osimhen.
Evet ikinci yarı beraberiz arkadaşlar.
Osimhen.
İkinci yarıya.
Eylül.
Evet arkadaşlar ikinci yarıya geç de olsa giriş yaptık.
Artık Berk ortayı yaptı. Kafa vuruşu orada. Björtuft'tan içeriye çevrilen top Jakobs.
Hadi lan.
Jakobs dokundu, uzaklaştırdı Jakobs.
Aferin. İkinci yarıya geç de olsa giriş yaptık. İyi seyirler. Oo, sarıya bak.
Leroy Sané. Leroy Sané driblingde gitmek istedi.
Hocam sarı kart.
Gidemedi Leroy Sané.
Sarı kart, sarı kart.
Gidemedi Leroy Sané.
Sarı kart, sarı kart çekti.
Çünkü faul var Yunus Akgün.
Helal olsun.
Sarıya bak, kimse tutamıyor sarıyı lan. Topu böyle yapıştırıyor ayağına.
Björkan sarı kart.
Evet. İlk yarıda dedim ya. Ya bu adam ayağına topu aldı mı diğer kaleden diğer kaleye gidiyor ya.
Topu Björkan hala kendisinde, pasını verdi.
Allah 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 Allah.
Ceza alanı içi son anda müdahale. Bravo.
Oo, şans döndü.
Abdülkerim.
Osimhen'in baskısı var. Osimhen araya girdi, kazandı topu.
Hadi düşme, düşme, geldi.
Osimhen ayakta. Osimhen bıraktı içeri.
Geldi, gol geldi. Allah
Şimdi Leroy Sané solunu aldı. Leroy Sané.
Allah
İnanılmaz. İnanılmaz bir fırsatı değerlendirdi.
Osimhen niye vurmadı ya? Osimhen niye vurmuyorsun? Yunus sen niye vurmuyorsun ya?
Kazandığımız bir an. Yine baskıyla gole gidiyorduk. İşte Victor Osimhen. Sendeledi ama ayakta kaldı devamında.
Şurada vursana ya.
Orada verilmez ki pas.
Leroy Sané geri döndü Bodo savunması.
Orada sen sol gücüne vuracaksın kaleye.
Şimdi Osimhen'in baskısı devam etti. Ali Sami Osimhen dokundu.
Aha.
Osimhen Yunus'a kazandırdı. Yunus Akgün yerden kaleci
Çek lan. Allah kahretmesin.
Gol be! Yunus, Yunus! Ya bu Osimhen ne yapıyor ya? Bu Osimhen ne yapıyor Osimhen, Osimhen?
Yine baskı.
Ya Osimhen vallahi var ya.
Bir baskı.
Afrika'da hiç et yememiş insanlar gibi saldırıyor böyle. Vallahi
Baskıyı kurdu, dağıttı.
hiç et yememiş insanlar gibi saldırıyor. Lay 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 lay. Şurada atacaktı birinci doğru be. Baksana atamadı.
3-0.
Abi bu Osimhen nasıl adam ya?
Tam zamanında.
Hiç yok yerden pozisyon yarattı ya.
Barış Alper.
At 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 at, geç kaldım be.
Osimhen pas bekledi ona doğru Osimhen.
Geç kaldım.
Hadi be. Çok iyi geliyor.
Siyah pası yanlış yere. Şimdi Victor Osimhen aldı. Osimhen karşı.
Gol be.
Osimhen gole gidiyor. Osimhen.
Allah bir daha bir daha.
Geçmiş değil Osimhen. Hakim yine.
Ne oldu, el mi penaltı mı bir şey?
Şurasına değdi. Galiba.
Yoruldu adam be. Var ya, yorgun olmasa o golü atardı.
Dördüncü golle burun burunayız.
Bak yorgun olmasa o topu filelere yollardı. Çok depar atıyor şeyler topla.
Osimhen de gitti Haykin'i tebrik etti sevgili seyirciler, sizin görmediğiniz anda. Baktı Torreira sağ kanada Leroy Sané'ye geldi.
Güzel.
Vur oğlum Sané.
Boşaltma çabasında Leroy Düşündüğünü gerçekleştiremedi.
Hadi be. Tek toplarla iyi geldiler ha.
Davinson dokundu.
Bak.
Boşta kaldı.
Topu kaçır.
Şimdi Hauge'ye doğru açıldı. Jans Peter Hauge. Hauge'nin pası.
Allah Allah.
Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim bırakmadı.
Bu Abdülkerim bu akşam ne yaptı böyle ya?
Görkan ortayı yaptı. Uğurcan boşta kaldı. Helmersen.
Ben sana dedim gol yiyecek bu Galatasaray. Ben sana bu Galatasaray gol yiyecek belli zaten.
Olan Şalay.
Boşluk bulduk Leroy Sané ile.
Yürü be sana yavrum hadi.
Leroy Sané.
Yürü Yakup.
Gitti rakibin üzerine bir ön koşu.
Çek vur.
Leroy Sané.
Vur.
Sané'nin pası. Şimdi gol şansı içeriye doğru Aykin'de kaldı.
Ya.
Gabriel Sara'yı düşündü. Leroy Sané kendi vurmadı.
Saraya bak, Saraya bak.
Aykin.
Kart alayım mı?
Roland Sallai dikkatli. Roland Sallai'den Leroy Sané'ye. Leroy Sané.
Sen ne yapıyorsun be kardeşim be?
Oy.
Sen ne yapıyorsun? Öyle top mu kontrol edilir be?
Gabriel Sara.
Bitti.
Ve son düdük.
Maç bitiyor.
Kuzey Kutup Dairesi'nden gelen Ali Sami Yen'den çıkamıyor.
Evet, maç biter. 3 puan hanemize yazdırıyoruz. An itibariyle 6 puanımız var.
Çok çok değerli, çok çok kıymetli bir 3 puan.
Eymen bir gol daha olsa atsaydık benim skoru tutuyordu.
Galatasaray 3, Bodo 1 maç sonucu puanımızı
Konuşsana Eylül hadi. Kabaş ya.
Vallahi ben çok beğendim takımı.
Güzel.
UEFA Champions League resmi sponsoru
Diyecek bir şey de bulamıyorum. Takım çok iyi bence bugün.
Niye diyemiyorsun canım?
PlayStation sundu.
Metineler Düzcen.
Perfect.
Güzeldi yani. Evet arkadaşlar, çok güzel maç oldu. Şampiyonlar Ligi'ne yakışır bir mücadele sergiledi takımımız. Ayakta alkışlıyoruz takımımızı.
İnşallah hep de böyle maçlar yapar.
Bodo Glimt de ne kadar disiplinli bir takım olduğunu gördük.
Evet.
3-0 iken bile gene de oyun sisteminden,
3.33, Osimhen 60, Yunus
Düşmedi oyundan.
disiplininden düşmediler yani adamlar.
Çok iyilerdi ya onlar.
Helmers'in tek golü
Biraz daha şanslı olsalardı şu an 3-3'te bitebilirdi yani maç.
skoru belirledi.
Abi biz de atabilirdik.
72.
Biz de çok pozisyon kaçırdık.
Gerçekten zor bir rakibe karşı evet biz de pozisyonlar bulabilirdik, daha fazla kazanabilirdik ama onlar da gerçekten kolay pes etmeyen bir takım olduklarını gösterdiler.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ediyoruz. Gel Eymen.
Çok önemli bir 3 puanı kazandık.
İyi akşamlar.
Liverpool galibiyetinden sonra.
Like atmayı unutmayın.